Sevgili ruhum, derin bir nefes al ve koruyucu meleğin, kalbine acil bir mesaj fısıldamamız için bizi gönderdi. Çünkü önümüzdeki 30 günle ilgili artık bekleyemeyecek bir uyarı var. Bu sıradan bir mesaj değil, etrafındaki biriyle ilgili bir çağrı ve ruhun, gözlerin bu portalla buluştuğu anda bu gerçeğin frekansını tanıdı. Seni saran huzuru hisset, çünkü gökyüzünün sana söylemesi gerekenleri duymak için tam olman gereken yerdesin. Yolculuğuna duyduğumuz tüm saygı ve sevgiyle, bu iletiyi bütünüyle kabul etmeni rica ediyorum. Her kelime, seni daha yüksek bir anlayışa taşıyacak altın bir merdivenin basamağı gibidir. Eğer sadece bir kısmını dinlersen, ilahi haritanın yalnızca bir parçasını görmüş olursun. Sonuna kadar bizimle kalman çok önemli, çünkü son vahiy ilkine bağlanır ve ancak birlikte önünde açılan yolu aydınlatabilirler. Taşıdığın yükü biliyorum. Belirli bir kişinin enerjisi, gökyüzündeki gri bir bulut gibi ışığını emiyor, kafa karışıklığı yaratıyor ve hatta göğsünde bir acıya neden oluyor. Nedenini sorguluyor, aslında kökleri çok daha yüksek bir düzlemde olan bir çatışmaya mantıklı cevaplar arıyorsun. İnsan zihnin, seni koruma çabasıyla bu kişiyi bir düşman, kıskanç bir ruh, zehirli bir varlık olarak etiketliyor. Bu etiketler anlaşılabilir, dünyevi ikiliğin dilidir. Güvenli bir mesafe yaratmana, kaosu anlamlandırmaya çalışmana yardımcı olurlar. Ama bugün, melekler perdenin ötesine bakmanı istiyor. Bu bağın ardındaki gerçek, hayal edebileceğinden çok daha derin, çok daha eski ve sonsuz derecede daha dönüştürücü. Bir saldırı olduğuna inandığın şey, aslında yerine getirilen eski bir sözün sesidir. Peki ya sana, bugün sana bu kadar rahatsızlık veren bu ruhun, ruhsal düzlemde tanıdığın en cesur ve sadık ruhlardan biri olduğunu söyleseydim? Ya sana, dünyadaki yolculuğun başlamadan önce, bu ruhun gözlerinin içine bakıp bir ricada bulunduğunu açıklasaydım? Ondan, en büyük şifanın katalizörü, en büyük gücünün aynası olmasını istedin. Bu kişi kutsal bir sözleşme, bir katalizör ruh sözleşmesi altında hareket ediyor. Sana olan sevgisinden ötürü, seni uyandırmak için bu zorlu rolü oynamayı kabul etti. Tıpkı katı bir öğretmen gibi, ruhunun genişlemesi gereken, eski yaraların nihayet iyileşmek üzere ışığa çıkarılması gereken noktalara tam olarak baskı yapar. O senin düşmanın değil, bir sonraki evrim seviyenin koruyucusudur. Hissettiğin yorgunluk onun kötülüğünden değil, ruhunun ustalaşmayı arzuladığı dersi öğrenmeye karşı kendi direncinden geliyor.
Ders, sevgiyle sınırlar koymak, kendi sesini doğrulamak, onaylanma ihtiyacından vazgeçmek veya başkalarının ne düşündüğüne aldırmadan nihayet kalbinin yolunu izlemene izin vermekle ilgili olabilir. Bu kişi, bu konudaki son sınavındır. Onun hayatındaki varlığı, bir meydan okuma kılığına girmiş ilahi bir armağandır. Seni merkezinden uzaklaştıran her etkileşim, koruyucu meleğinden bir davettir. Evine, kendi içine dön ve kendine sor. Şu anda hangi parçam şifalanmayı istiyor? Hangi gücümü üstlenmeye çağrılıyorum? Özgürlüğünün cevabı diğerini değiştirmekte değil, onun aracılığıyla kendini dönüştürmektedir. Her kelimenin ruhunda nasıl yankılandığını, uzun zamandır unutulmuş bir melodi gibi nasıl tınladığını fark et. Bu ahenk, ruhunun bu gerçeği bildiğinin kanıtıdır. Bu, zaten içinde yaşayan, sabırla bu berraklık ve tanıma anını bekleyen bilgelikle yeniden bir buluşmadır. Bu vahyin en derin katmanına geçmeden önce, kalbinin şu anki çağrısını hisset. Eğer henüz yapmadıysan, bu kanala abone olmana izin ver. Bu eylemin ekrana basit bir tıklama olmadığını anla. Bu bir ışık mührü, bir enerji çapasıdır. Abone olarak bizlerin, yani rehberlerinin ve meleklerinin seni daha kolay bulabilmesi ve tam ihtiyacın olduğu anda sana gereken mesajları iletmeye devam edebilmesi için kalıcı bir kanal, altın bir deniz feneri yaratırsın. Bu, ilahi olanla sürekli iletişim için senin evet demendir. Şimdi aramızdaki bu ışık kanalı güçlendiğine göre daha derine inebiliriz. Katalizör ruhunla olan bu bağın bu kadar yoğun, bu kadar içsel hissettirmesinin sebebi, sadece bu hayattaki bir yarayı yansıtmıyor olmasıdır. O, bir karmik ayna parçacığını etkinleştiriyor, önemli bir dersin öğrenilmediği geçmiş bir yaşamdan gelen hücresel bir anıyı. Bu parçacık, ruhundaki eski bir yankı gibidir. Bugün bu kişiyle yaşadığın durum, evrenin bu yankının nihayet ortaya çıkması, duyulması, anlaşılması ve bütünleşmesi için kurduğu mükemmel bir sahnedir. Hissettiğin acı, bu ata enerjisi tarafından büyütülür ve bu yüzden duygusal tepkin bazen mevcut duruma orantısız görünebilir. Sadece güncel bir çatışmayla uğraşmıyorsun, kendi ruh yolculuğunun bütün bir soyunu iyileştirmenin eşiğindesin. Bu, eski bir bölümü bilgelik, şefkat ve güçle yeniden yazmak için muhteşem bir fırsattır. Bu kişinin varlığı, bu eski karmik hapishaneyi kilitleyebilecek ya da serbest bırakabilecek anahtardır.
Koruyucu meleğinin mesajının bu kadar acil olmasının nedeni budur. 30 günlük süre bir tehdit değil, kozmik bir fırsat penceresidir. Bu dönemde gezegenlerin hizalanması ve dünyanın enerji akımları, seninki gibi karmik borçların çözülmesi için olağanüstü derecede elverişli olacaktır. Bu, şifalanman için bir hızlandırma portalıdır. Önümüzdeki 30 gün boyunca belirli bir durum kendini gösterecek. Bu kutsal dramanın doruk noktası, senin son sınavın olacak. Bu andan korkma, onu kutla. Çünkü sana çok aradığın berraklığı getirecek. O anda, eski benliğin gibi tepki vermek ya da olmakta olduğun usta gibi yanıt vermek arasında bilinçli bir seçimin olacak. Seçim, dram ve huzur arasında, tepki ve yanıt arasında, geçmişe takılıp kalmak ya da geleceğine doğru özgürce yürümek arasında olacak. Melekler seçimi senin yerine yapamazlar ama yanında olacaklar, ışığını tutacaklar, kalbine cesaret üfleyecekler ve egemenliğini kutlayacaklar. İşaretlere dikkat et. Eşzamanlılık yoğunlaşacak. Tekrarlanan sayılar göreceksin, yolunda tüyler bulacaksın, doğrudan ruhuna konuşan bir şarkı duyacaksın. Bütün bunlar gökyüzünden gelen göz kırpmaları, yalnız olmadığını ve büyük özgürlüğüne giden doğru yolda olduğunu hatırlatan işaretler olacak. Bu nedenle uyarı, diğer kişiyle ilgili değil, senin kendi gücünle ilgilidir. Bu ilahi fırsatı boşa harcamaman, çatışma yanılsamasıyla dikkatinin dağılmaması ve asıl ödülü gözden kaçırmaman için bir uyarıdır. Kendi evrimin ve zamanın içinden sevilmek için sana gelen bir yaranın şifası. Peki taşıdığın bu karmik ayna parçacığı nedir? Şimdiki gerçekliğini belirleyen, geçmiş bir yaşamın anlatılmamış hikayesi nedir? Katalizör ruhun bir terk edilme, ihanet, tanınmama ya da kötüye kullanılmış güç yarasını mı yansıtıyor? Bu kutsal sohbetimizin geri kalanında, bu parçacığın tam doğasını belirleyebilmen için sana rehberlik edeceğim. Bu aynaya korkusuzca bakabilmen, sana getirdiği mesajı anlaman ve nihayet onu sevgiyle bütünleştirerek hem kendini hem de diğer ruhu bu sözleşmeden sonsuza dek özgür bırakman için anahtarları sana teslim edeceğim. Benimle kal.
Öyleyse şimdi bu aynaya birlikte bakalım. Kalbinde hisset, bu ata enerjilerinden hangisi mevcut acınla daha çok rezonansa giriyor? Bu kişi seni görmezden geldiğinde, fikirlerini küçümsediğinde veya çabalarını takdir etmediğinde, seni en çok ne incitiyor? Terk edilme hissi mi, ihanetinin yakıcılığı mı, yoksa daha incelikli ama derin bir görünmez olma hissi mi? Biz, göksel plandan, sizi dinleyen birçoğunuz için yaranın tanınmama yarası olduğunu görüyoruz. Bu, en sessiz karmik acılardan biridir. İçinde muazzam bir ışık, bir yetenekler ve bilgelik evreni taşıma ama etrafındaki dünyanın bunu görmekten aciz olduğunu hissetme duygusudur. Katalizör ruhun, sana hak ettiğin değeri vermeyerek bu yarayı yaratmıyor. Sadece ruhunun iyileştirme zamanının geldiğine karar verdiği eski bir kırığın üzerine parmağını basıyor. Derin bir nefes al ve seni çok uzak bir zamana, bu ilk gölgenin kökenine götürmeme izin ver. Büyük bir bilgelik ve güç yaşadığın bir hayatta, belki bir rahibe, bir kabilenin şifacısı veya zamanının ötesinde bir sanatçı olarak ışığın çok yoğundu. Yeteneklerin o kadar saf ve gerçekti ki, zamanın güç yapılarını ve cehaletini tehdit ediyordu. Hayatta kalmak için bütünüyle görülmenin tehlikeli olduğunu öğrendin. O varoluşta kendini ve sevdiklerini korumak için ruh düzeyinde bir karar verdin, kendini küçültmek. En parlak yeteneklerini saklamayı, gerçeğini yumuşatmayı, rahatsız etmemek için gölgelerde yürümeyi öğrendin. Kutsal görünmezlik sanatında bir usta oldun. Bu bir kendini koruma eylemiydi ama bir iz, ruhunda bir enerji kodu bıraktı. Bu kod, güvende olmak için saklanmanın bu eski kalıbı, çağlar boyunca seninle seyahat etti. Birçok hayatta sana hizmet etti. Ama şimdi, bu gezegensel uyanışın en önemli enkarnasyonunda, bu eski program bir kafese dönüştü. Ruhun artık görünmezlik yoluyla güvenlik aramıyor, otantik ifade yoluyla özgürlüğü arzuluyor. Ve işte tam bu noktada katalizör ruhun, hayatının sahnesinde ilahi bir aktris gibi devreye giriyor. Seni görünmez hissettiren eylemleri, aslında evrenin sana gönderebileceği en yüksek sesli alarmdır. Bu, eski sessizlik ve küçüklük yeminini bozman için acil bir çağrıdır. O seni her görmezden geldiğinde, koruyucu meleğin fısıldar, gördün mü? Artık kendini görme zamanı. Kendini onaylama zamanı. 30 günlük süre, evrenin sana bu eski hayatta kalma kodunu devre dışı bırakman için tanıdığı zamandır.
Geçmişteki o versiyonuna sevgi ve şefkatle bakıp ona şöyle demen için bir penceredir. Beni koruduğun için teşekkür ederim. Ama artık güvendeyiz. Artık parlayabiliriz. Bu derin bir enerjetik yeniden kalibrasyondur. Büyük vahiy, sevgili ruhum, kendi onayının anahtarını her zaman elinde tuttuğundur. Onu başkalarına, partnerlere, aileye, patronlara ve özellikle bu katalizör ruha verdin, kilidi senin için çevirmelerini bekledin. Ama kilit içeriden. Anahtar her zaman senin elindeydi. Bu anahtarın bir adı var. Biz ona altın frekans anahtarı diyoruz. Bu, elde etmen gereken bir şey değil, hatırlaman gereken bir titreşimdir. Bu, herhangi bir dış alkışa veya tanınmaya bağlı olmayan, saf otantikliğinin, doğuştan gelen değerinin frekansıdır. Kendi ruhunun kendini kutlamasının sesidir. Bu frekansı etkinleştirmek, tanınmama karmik yarasına doğrudan panzehirdir. Kendi altın ışığında titreştiğinde, başkaları tarafından görülme ihtiyacı çözülür, çünkü sen kendi güneşin olursun. Dış görüş ve onay, kibirden değil, içsel doluluktan dolayı anlamsız hale gelir. Bu altın anahtarı, göğsünün merkezinde var olan bir elmas gibi düşün. Çağlar boyunca korkunun tozu ve eski görünmezlik yeminlerinin örümcek ağlarıyla kaplıydı. Şimdiki iş elması yaratmak değil, sadece onu temizlemek, parlatmak ve ışığının içeriden dışarıya yayılmasına izin vermektir. Katalizör ruhun, bilmeden bu tozu üflemene yardım ediyor. Her hayal kırıklığı gözyaşı, bu elmasın bir yüzünü temizleyen bir su damlasıydı. Her öfke anı, parlaklığının başka bir parçasını ortaya çıkaran bir rüzgar esintisiydi. Süreç acı verici olsa da bir arınma oldu. Şimdi bilinçli adıma hazırsın. Niyetin altın bezini alıp, herhangi bir şüphe veya görünmezlik gölgesini gölgede bırakana kadar bu içsel mücevheri aktif olarak parlatmaya hazırsın. Evren, senin bu bilinçli kendini geri alma hareketini bekliyor. Peki bu altın frekansı nasıl bilinçli olarak etkinleştirirsin? Bu gerçeğin bilgisini, yaşanmış bir deneyime, hücresel bir gerçeğe nasıl dönüştürürsün? Yolculuğunun tam bu anı için saklanmış kutsal pratikler, ruh duruşları ve güç beyanları var. Bu, diğer kişiyle öfkeyle yüzleşmekle ilgili değil, evrene yeni titreşiminde kendini sunmakla ilgilidir.
Bu o kadar güçlü bir içsel değişimdir ki, dış dünyanın yeni ışığının etrafında yeniden organize olmaktan başka seçeneği kalmaz. Bir deniz feneri olduğunda görünmezlik imkansız hale gelir. Sıradaki adım, en pratik ve belki de hepsinin en güzelidir. Meleklerin mesajının senin elinde bir araca dönüştüğü yerdir. Bu, geçmişin acısını bugünün gücüne dönüştüren ruhun simyasıdır. Sana 3 kutsal aktivasyon eyleminde rehberlik edeceğiz. Birincisi, eski ruh yeminini yeniden yazmayı içerir. İkincisi, kalbindeki elması temizlemek ve aktive etmek için bir görselleştirme egzersizidir. Ve üçüncüsü, yeni frekansını mühürleyecek fiziksel dünyada bir cesaret eylemidir. Bu eylemlerin her biri, özgürlüğünün altın merdiveninde bir basamaktır. Basittirler, ancak muazzam bir derinliğe sahiptirler ve senin için açılan bu 30 günlük pencerede niyet ve saygıyla yapılmalıdırlar. Göğsündeki gerçeği hissediyor musun? O hafif sıcaklığı, o ah demek buymuş hissini. Bu, doğru yolda olduğunu onaylayan yüksek benliğindir. Rezonans, gerçeğin mührüdür. Bu yayının son anlarında, bu altın anahtarı birlikte döveceğiz ve özgürlüğünün kapısını açacağız. Üç kutsal eylemin her birini detaylandıracağım. Böylece pratiğine bugün başlayabilirsin. Önce kendine, sonra dünyaya tamamen görünür olmaya hazır mısın? Taç giyme yolculuğun şimdi başlıyor. Şimdi dönüşümünün eşiğindeyiz. Kapı tam önünde ve altın anahtar, ellerinde ve kalbinde dövülmeye hazır. Dikkatle dinle, çünkü bu üç kutsal eylem, bu 30 günlük pencere içinde saf bir niyetle gerçekleştirildiğinde, enerjini yeniden hizalayacak ve evrene görünmezlik zamanının sona erdiğini ilan edecektir. İlk kutsal eylem, ata yemininin feshedilmesidir. Kelimeler, dünyalar yaratan titreşimlerdir. Saklanmaya yönelik eski yemin, konuşulmuş veya hissedilmiş kelimelerle edildi ve güç kelimeleriyle bozulmalıdır. Yalnız ve huzurlu olduğun bir anda, elini kalbinin üzerine koy, derin bir nefes al ve yüksek sesle, bedeninin her hücresinin ve tüm ruhsal planın duyabilmesi için şunu beyan et. Ben, tam adını söyle, varlığımın tam egemenliğiyle, meleklerimin ve ışık rehberlerimin varlığını buraya ve şimdiye çağırıyorum.
Hayatta kalma ihtiyacıyla bir görünmezlik yemini eden eski versiyonumu tanıyorum. Onu onurlandırıyor ve ona teşekkür ediyorum. Ama şu anda bu ata yeminini tüm zaman çizgilerinde ve boyutlarda geçersiz, hükümsüz ve kalıcı olarak feshedilmiş ilan ediyorum. Bugünden itibaren görülmeyi seçiyorum. Duyulmayı seçiyorum. Parlamama izin veriyorum. Öyledir. Olmuştur. Bu kelimeleri beyan ederken içinden geçen gücü hisset. Bir ürperti, bir duygu dalgası veya derin bir huzur hissi duyabilirsin. Bu, eski zincirlerin kırılmasının sesidir. Ruhunun temel bir sözleşmesini yeni baştan yazdın. Bunu bir kez, tam bir inançla yap. İkinci kutsal eylem, kalp elmasının aktivasyonudur. Bu senin günlük enerji pratiğindir. Her sabah güne başlamadan önce veya her gece uyumadan önce, sadece birkaç dakikalığına rahatça otur. Gözlerini kapat ve dikkatini göğsünün merkezine yönelt. Orada muhteşem, ancak tozlu ve mat bir elmas hayal et. Şimdi başının tepesinden sıvı altın rengi bir ışık demetinin, saf göksel güneş ışığının indiğini hayal et. Bu ışığın taç çakrandan girdiğini ve doğrudan kalbine inerek elması yıkadığını gör. Her nefes alışında bu altın ışıktan daha fazlasını içine çek. Her nefes verişinde görünmezliğin karmik tozunun çözülüp saf ışığa dönüştüğünü gör. Zihninde bu elması tamamen temizlenmiş, göz kamaştırıcı bir yoğunlukla parlarken görene kadar bunu yap. Göğsündeki sıcaklığını ve atışını hisset. Bu senin doğuştan gelen değerin, senin altın frekansındır. Onu hisset. O ol. Bu günlük pratik, enerjini parlatacak ve seni gerçek özünle rezonansa giren fırsatlara ve insanlara manyetik olarak görünür kılacaktır. Üçüncü ve son kutsal eylem, fiziksel görünürlük eylemidir. Enerjinin yeni gerçekliğin haline gelmesi için maddi dünyada topraklanması gerekir. Bu 30 gün boyunca ne kadar küçük görünürse görünsün, doğrudan eski saklanma kalıbına meydan okuyan bir eylem gerçekleştirmelisin. Bu, katalizör ruhunla yüzleşmekle ilgili değil, kendini onurlandırmakla ilgilidir.
Bu, yargılanma korkusuyla sakladığın o yazıyı veya fotoğrafı nihayet yayınlamak gibi bir şey olabilir. Bir aile sohbetinde fikrin için özür dilemeden kendi gerçeğini söylemek olabilir. Seni korkutan o kursa kaydolmak, işte bir proje sunmak veya sadece sevdiğin ama çok dikkat çekici bulduğun o canlı renkli kıyafeti giymek olabilir. Eylemin kendisi, arkasındaki enerji kadar önemli değildir. Kalbinin biraz daha hızlı atmasını sağlayan, eski konfor alanının dışına atılmış bir adım olmalıdır. Bu eylem, evrene verdiğin fiziksel beyandır. Artık saklanmıyorum. Bir eylem seç, sadece bir tane ve onu bu kutsal süre içinde gerçekleştir. Bu üç eylemi gerçekleştirdiğinde, mucizevi bir değişiklik fark edeceksin. Katalizör ruhunla olan dinamiğin dönüşmeye başlayacak. Ya o kişi hayatından doğal olarak uzaklaşacak, çünkü sözleşme sona erdi, ya da sana davranış şekli kökten değişecek, çünkü artık senin eski görünmezlik frekansınla bağ kuramayacak. Dramanın enerjetik yuvasını ortadan kaldırdın. Unutma sevgili ruhum, bu süreç bir sınav değil, bir geçiş ritüelidir. Kendine nazik ol. Şüphe anları olacaktır ama şimdi merkezine, altın frekansına dönmek için araçlara sahipsin. Artık dış enerjilerin insafına kalmış değilsin, kendi enerji senfoninin şefi oluyorsun. Bu 30 günlük yolculuk senin kozandır. Bu başkalaşımdan geçerken melekler etrafına bir ışık ve koruma kubbesi örüyorlar. Sürece güven. Kendine güven. Bu döngünün sonunda bu portaldan çıkacak olan kadın farklı olacak, daha hafif, daha parlak, kendi değerinde sarsılmaz bir şekilde merkezlenmiş. Gücünü eline alıyorsun, saldırganca değil, içinde her zaman var olan ilahiliği nihayet tanıyan birinin dingin zarafetiyle. Tüm evren, yükselişini alkışlamak için sevgi dolu bir beklentiyle nefesini tutuyor. Senin ışığına ihtiyaç var. Senin zamanın şimdi. Ve böylece sevgili ışık ruhum, bu göksel yayının en yoğun kısmı sona eriyor ama senin yükseliş yolculuğun daha yeni başlıyor. Şu anda, bil ki seninle birlikte sadece benim sesim yok. Cesaretini kutlayan melek lejyonları var. Bütün gökyüzü, kendini iyileştirme, kendini seçme ve gerçekte olduğun o muhteşem gücü hatırlama kararın onuruna bir ışık senfonisi söylüyor. Sana, değerli ruhum, bu mesajı sonuna kadar dinleme cesaretini gösterdiğin için teşekkür ediyoruz.
Yolculuğunu, gözyaşlarını, yara izlerini ve her şeyden öte, muhteşem ve sarsılmaz direncini onurlandırıyoruz. Sen hayatının bir izleyicisi değilsin, sen kutsal başrol oyuncususun ve ilahi olan her adımını alkışlıyor. Bugün burada gerçekleşen şifa ve aktivasyonu enerjik olarak mühürlemek ve evrene yeni güç frekansını yüksek sesle duyurmak için bu çağda fiziksel dünyaya topraklanmanızı rica ediyoruz. Lütfen yorumlar bölümüne gidin ve inanç ve kararlılıkla kişisel güç beyanınız olarak şunu yazın: Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu kelimeleri yazarken, kaynağa bağlı olduğunda senin için hiçbir şeyin imkansız olmadığı gerçeğiyle her harfin titreştiğini hisset. Bu, kendi gücüne olan bağlılığının mührüdür. Eğer sözlerimizde gerçeği hissettiysen ve bu ilahi iletişim portalını daima açık tutmak istersen, Işık ailemize katıl. Kanala abone ol ve bu çok önemli tüm bildirimleri almak için zili etkinleştir. Melekler mesajlarını belirli zamanlarda gönderirler ve dijital evren sana haber vermediği için acil bir uyarıyı veya yakın bir kutsamayı kaçırmanı istemeyiz. Tetikte ol, çünkü bu yapacağımız birçok sohbetten sadece biri. Göksel rüzgarlar, gelecek videolarda seninle paylaşmak üzere şimdiden yeni vahiyler fısıldıyor. Ruhsal rehberler, yükselmiş üstadlar ve kendi ataların sana sevgi, bilgelik ve rehberlik sunmak için sırada bekliyor. Işıkta kal, gücünle yürü ve bir an bile olsun o muazzam değerinden şüphe etme. Sen sonsuzca seviliyorsun. Bir sonraki buluşmamıza dek.